Merhabalar arkadaşlar, Kese Kafalar kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugün yanımızda G var.
Oh.
G hoş geldin.
Hoş bulduk K.
Hoş geldin G. Evet G, bugün bize ne tanıtacaksın?
Bugün size de e, Xiaomi'nin Fimi X sekiz iki bin on dokuz drone'unu tanıtacağım.
Evet.
Şu an piyasada e, drone markası olarak Autel Evo, D J I daha çok popüler olan dünyada. Bir de Xiaomi var.
Ee, şöyle bir hikaye anlatayım size. Geçen hafta saati tanıtan
Evet.
M.
M.
M ile G ortaklar.
Evet.
Evet.
Beraber iş yapıyorlar.
Evet.
Şimdi değil tabii, çok yıllar önce bunlar ilk işe girdikleri zaman, o zaman acemiler. İşte drone uçuruyorlar bir yerde.
Evet. İk, ikinci kez uçurmamız, evlilik teklifi yapıyorduk.
Böyle sahil gibi bir yerde. İkin, ikinci, evet ikinci de.
Evet, evet. Öğrenmeye çalışıyorum.
Tabii drone'u çözmeye çalışıyorlar. İşte yeni ehliyet almış G falan. Böyle drone ehliyeti.
Bunu anlatmasa iyiydi ama.
<laughs>
Uçururken bunlar neyse güzel uçuruyor falan, bayağı iyi uçuruyorlar.
Evet.
K.
Evet.
Ondan sonra M diyor ki hadi gidelim. G diyor ki hadi gidelim diyor.
O ara ara.
<laughs> İkisi, ikisi arabaya biniyor, drone havada. <laughs> Evet ağacım hoş geldin.
Hoş bulduk, tekrar teşekkürler.
Aa, hoş geldin.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk
geldin.
geldin abi.
ha.
Bunu zaten tersten takacaktık.
Yakıştı bence.
Niye baba öyle bir şey reklam almış gibi bunu önden yaptınız böyle?
Bunu bu yaptı.
Tamam abi. Tuz ruhu. <laughs> Tuz ruhu yazıyor.
Ha? Reklam yapıyor gibi.
<laughs> Reklam mı yaptık gene?
Aynen.
Sonra reklamdan da.
Tuz ruhunda bir numara.
Ne, ne konuşuyorduk ya? Evet, bunun özellikleri nelerdir?
Heh. Kısaca özetleyeyim o zaman de.
Evet evet lütfen rica ederiz.
Şimdi arkadaşlar, oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama drone'umuz, kumandamız, iki tane de bataryamız var.
Neyi? Drone'umuz. Evet. Bataryamıza.
Ee, batarya ile birlikte drone havada kalma süresi, fabrika verisi.
Onu gö- Tamam onu götür.
Önümü kapatıyor diye.
Yine böldüm ben ama.
Onu özür dilerim.
Heh.
İkide bir oynuyor da.
Fa- onu A'yı almayın demiştim size ama
Çık dışarı çık.
Evet.
neyse.
Evet. <laughs>
Ee, fabrika verisi otuz üç dakika. E bu tabi rüzgarın e, hızına bağlı olarak ortalama söylüyorum size yirmi
Evet. Hmm.
Düşebiliyor.
sekiz yirmi dokuz dakika yok.
Rüzgar demişken çok etkileniyor mu böyle?
E, bu drone ağırlığı itibariyle çok fazla etkilenmiyor.
Abi direnç göster. Öyle mi?
Kaç gram bu?
E, tam gramını e, bilmemekle birlikte ortalama söylüyorum. Drone ba-
Bak burada soruları ben sorarım.
Pardon.
Sen konuksun.
<laughs> Sıkıştırmaya çalıştım biraz.
Yerinde <laughs> Anladın mı?
Haddini bil köpek.
Sen bu adamdan bir video önce geldiğinde gıdemli sanma kendini.
bataryayla gene konuşamadım. Tam kendimi şey yapıyordum.
Sen bana.
Pardon, özür dilerim kardeşim.
Heh. Kesmezseniz devam edeceğim ama Tuz Bey.
Öz, özür, özür dilerim, özür
Pardon, tabii.
Heh.
dilerim.
Ağacım özür diler misin?
<coughs> Teşekkür ederim.
Özür dilerim G.
Evet.
Tamamdır.
Tamam.
Ee, fabrika verisi otuz üç dakika olsa da rüzgarın direncine bağlı olarak yirmi sekiz yirmi dokuz dakika havada kalabiliyoruz.
Evet.
Bir tanesiyle, iki tanesiyle de yani yaklaşık elli elli beş dakika arasında.
Tabii. İki tanesiyle. He.
Evet, ikisiyle.
Ama tabii aşağı indirip değiştirmen lazım.
İkisinde Tabi tabi
Değil mi?
Tek batarya.
tabi tabi.
Çift batarya gibi bir şey yok yani.
Tabi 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 tabi.
Havada da yapabileceğine inanıyorum ama ben senin.
Aynen aynen. Efendim?
Havada da yapabileceğine inanıyorum.
Yok, havada yapan yok yani o e, yok. Devam ediyorum o zaman.
Evet, evet, evet.
E, dediğimiz gibi kumandamıza Şuraya bakın,
Aa, çok güzel bir kumanda yalnız.
Kumanda. Aa,
kumandayı gördünüz mü?
Kumanda evet.
gerçekten çok güzel.
Çin, Çinliler yapıyor.
Telefona göre şey şekil alıyor değil mi?
Güzel.
Telefon mu koyuyor?
Evet. Bu
Xbox'ın
Telefona göre.
sekiz inçe kadar D.
Tabii tabii.
Hı.
Joystick gibi çok
Aynen.
Evet, joystick gibi.
tatlı.
Bu sekiz inçe kadar destekliyor.
Evet.
Yani sekiz inçlik bir tablet de koyabilirsin.
sekiz inç.
Bu telefon da yok tabi o boyutlarda.
Hmm. Anladım anladım. Evet.
iPad.
Aynı zamanda tablette de kullanabiliyorsun.
Tabi tabi tablette tablette çok daha güzel oluyor ekran büyük olduğu için.
Oo.
Burada joysticklerimiz var. Bunları takıp çıkarabiliyoruz.
Evet.
Çantaya sığması için vesaire.
Kaldırma falan nereden? Yani yönetme nerede şu an?
<clears throat> Şimdi şöyle bunları taktığımızda
Yönlendirme. Ha tamam tamam.
Joystick şeyleri.
takalım hatta joysticklerimizi.
Hmm, evet.
Takalım takalım bir arkadaşlar da görsün.
Ee, kumandamız gerçekten kullanışlı. Yani D J I'ye göre çok daha kullanışlı. Onu söylemem lazım.
D J I kim?
Şurada marka.
Ha tamam.
Hı hı. Şurada antenler var arkadaşlar. Bakın burayı herkes size açıklamaz.
Anten. No.
An ne aç?
Şuralar antenlerim.
Evet.
Drone kumandayla birlikte iletişimini birbiriyle sağlamıyor aslında. Ben kumandayı ve drone'u açtığımda drone burada arkadaki bulunan sensörle G P S'e sinyal veriyor. Yani G P S bildiğimiz uydu var ya.
Uyduya bağlanıyorsun.
He, uyduya. Tabii.
Oo.
on uydu bulduğu zaman kalkışa hazırsın diyor.
Uydu dediğin ne oğlum? Ay falan mı yani?
Yok.
TürkSat üç A.
O, o bildiğimiz uydular mı?
Uydu da normal uydular yani ha.
Bizim uydumuz. Ha anladım.
He, yani telefon mesela nasıl şey
Uydular.
TürkSat'ta.
oluyor?
Ha TürkSat falan bunlar mı yani?
Hı.
TürkSat, TürkSat diyemeyelim aslında. TürkSat değildi galiba. Uydu diyelim ya.
Tam uydu diyelim.
Çok da ayrıntısına ha, girmeyelim evet.
Genel anlamıyla uydu.
Yani biz isim örnek olarak verdik yani.
<clears throat> Ha yok, normal uydu yani. Uyduya bağlanıyorsunuz. Uydu buradan uyduya gönderiyor, uydu da kumandaya gönderiyor.
Yalan.
<laughs> Biz de dinliyoruz.
Evet, ciddiyim şu an. Gerçekten öyle. Aynı telefon gibi düşünün.
Gerçekten.
Allah Allah.
Saylan.
Çünkü yoksa beş kilometre.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan?
Vallahi ben de anlamadım.
Şurada bir sıkıntı olabilir arkada.
Baya bir kül oldu ya burada, bir şey mi oldu acaba?
Ne oldu?
Değil mi?
Kül var ya yerlerde çok.
Sorun irkildik ama.
Biri, biri girip çıkıyor. Aynen biri girip çıkıyor.
Ne?
Heh.
Ne anlatıyorsun?
A.
<laughs>
Paranormal aktivite.
A ve D.
Aynen evet.
<laughs>
Siz ikiniz inanmadınız ya.
Evet.
Telefona inanıyorsun da drone'a niye inanmıyorsunuz böyle sistemde?
Ne inanın.
Göster abi.
Bu Nasrettin Hoca gibi oldu.
Ee, çalışma sistemini A'ya rağmen anlattığımı düşünüyorum.
Evet.
Dediğimiz gibi beş kilometre menzil var. Tabii bu beş...
Ay bunun bok yemesi.
He.
Ben ne yaptım?
Telefonu niye açıyorsun?
Hangi tele? E, doğru diyorsun.
Doğru.
Doğru.
Ondan.
İyi, baştan hiç açmamam.
Baştan olayı
Ondan,
Baştan yanlış
<laughs>
<clears throat> ondan sonra
yaptık biz.
açmasam ben geri
Açma
oldu.
dönerdim.
telefonu.
<laughs>
Evet, nerede kalmıştık?
Evet. Nerede bilmiyorum ki valla. Vallahi dağıldı.
Çok dağıldı.
Şeyde kaldık.
Ama sen de
Bir yerden kestik.
Beni kesmezseniz.
e de e, ama biraz akıcı
Uyduya bağlanıyordu ya G G.
Evet, orası biraz da teknik kısım
anlat.
Tamam. Ha uyudu aldık geldi.
olduğu için oraya çok girmeyeyim.
Tamam evet tamam.
Heh. Kaldırdık.
Kaldırdık.
Geçen de yaşadığım bir olayı anlatıyorum.
Evet.
Evet.
Geçen dedim gene üç dört ay oldu. Gönderiyorum, geziyorum etrafı falan. Daha sonra iki kilometreyi geçince bir sinyal kaybı oldu.
Evet. Niye?
Oo.
Sinyal kaybı oldu.
Aa, çok
Şeyden dolayı mı?
Kumandayla araya çünkü bak.
da riskli aslında. Rüzgar koparsa seni, değil mi?
Anten girdi araya.
Araya bak, araya binalar girdiği için
Ha. Şey,
Bağlantı girdi.
sinyal gitti.
Anladım.
Ne oldu? Telefon simsiyah. Ekran yok. Ne
Sen de bir
sen ciddi
yapacaksın?
panik panik başladı.
olamazsın.
Panik. Niye? beş milyar havada.
Baba akü yok diye.
beş milyar aynen.
Triplere girdin. Eller soğuma, kalp atışlarında hızlanma, göz bebeklerinde büyüme oldu.
Kuş oldu uçuyor.
Evet.
Bunu yaşadım. Ne oldu ama bakın şimdi işte
Şu an şimdi o, o an düşünebiliyorum zaten.
Kalp damarlar tekliyor.
şurada Kırmızı bir tuş var gördüğünüz gibi.
Bakalım.
Evet.
Bu ne biliyor musunuz?
Seyircilerimize de gösterelim.
Ne?
Home tuşu.
Evet.
Home to. Yani
Eve dön.
Eve geri gel.
eve geri dön mü?
Evet.
İngilizcemiz iyi.
Aynen.
Nasıl?
Gerçekten takdir ettim seni.
Yılan gibi.
Gerçekten bu kadar
Yani ben hayatımda böyle
Beklemiyordun değil mi?
yani iyi olduğunu beklemiyordum.
bir İngilizce görmedim.
Hedef kitlen de aynı zamanda bilgili.
Yani gelirken bu kadar bilgili olduğumuzu da düşünmüyordum.
Bak evet.
Evet. Şimdi bunu normalde de kendin yaparsan bu ne
Evet.
Hı-hı.
yapıyor biliyor musun? Ya da kendi yaptığını sonra anlatalım. iki met-, iki kilometrede sinyal bozuldu mu? Kayboldu. Ne oldu biliyor musunuz?
Kendisi otomatik mi yapıyor?
Yok. Bak şimdi. Sinyal kayboldu. Sen triplere girdin. Sorun yok. Rahat olun. Niye?
O ara sol ayak
Niye?
Eğer drone sinyal kaybettiğini
beş bin lira.
uyuşuyor da.
anlarsa aynı kalktığı yere eve geri dönüyor.
Aa.
Yok canım.
Çok güzel bir özellik bence.
Senden daha akıllı mesela.
O zaman a- <laughs>
E, net. Şu an net.
Net. Diğerlerini bilemiyorum ama
Tartışmaya kapalı. Doğru mu?
Doğru.
doğru.
Tartışmaya kapalı. Evet.
Bak diyor ki ben sinyal
Mükemmel bir özellik.
Vallahi ben, ben de beklemiyorum.
kaybettim. Düşebilirim. Birine çarpabilirim. Benim eve dönmem lazım. Aynı yerinden eve dönüyor.
İnanılmaz.
Bakın arkadaşlar. Yerine geliyor değil mi? Nasıl geliyor?
Aha. Hadi.
Nasıl geliyor?
Ben bunu gördüm.
Bu görmüş olduğunuz bal.
beş kaldı.
Bunun ismi Helopad.
yüz lira. Elo?
Helopad.
Elo, hello.
Evet.
Bu H'nin açılımı o muymuş?
Şu turuncu var ya.
Bu şey yani.
Helikopter sanabilirsiniz ama o H'nin helikopter N'si değil.
Değil mi? Ben onu diyecektim tam şimdi.
Yok değil.
Ha.
Ben merak ediyorum.
Yok değil. Bunu yere koyduğunuzda drone'un altındaki sensörler buradaki turuncu rengi ve H'yi algıladığı için
Hasan'ın H'si. Evet.
Açık alana algılıyor.
direkt bu helipad'in üstüne düşüyor.
Parlak renklere.
Aa.
Renk algılayıcısı da var o zaman yani.
Olabilir mi?
Düşüyor derken yani helipad'in altına.
G. Renk algılayıcısı da var aynı zamanda yani.
Tabi tabi. Mesela şurası kalkıştır.
Evet, ben bunu...
Mavi olan kısım şöyle göstereyim.
Mükemmel bir özellik bence.
He.
Turuncuyu da tanıyor sensörler.
Hı hı.
Helipad'in üzerine düşüyor. Yani direkt H'ye düşmesi de şuraya düşüyor, buraya. Yani çok küçük sapmalar.
Anladım yani bunu şey yapıyor yani, evet.
Aynen. Bunu da
Ne?
Mükemmel bir özellik.
mutlaka kullanın. Bir de şeyden tabi drone'un pislenmesini de engelliyor.
Tabii.
Tabii kuma falan düştüğünde tabii.
Yani biz tabi tabi kum olur, yani başka bir şey olur. Bunu bu şekilde katlıyorsunuz.
Yalnız soba söndü mü lan?
Soba mı söndü? Bir yerden soğuk mu geliyor ben
Baba yanmadı ki amına koyayım
Ben, ben de üşüdüm ya.
anlamadım ya. Ben bir bakayım mı şuna?
Bakma boş ver
Şunu, şunu tutar mısın
Tamam.
şimdi şey yap.
Deniz? Şey yapamıyorum da.
Ne yapıyoruz? Göremiyorum ki oğlum.
Üfleyeyim mi?
Şu he, şöyle şey yapsak.
Bir görebilsem tutar mı?
<clears throat> Evet. A. Evet.
Ananı sikeyim, gözüm yandı.
Nasıl bir ortak çalışma yaptık? Mükemmel.
Harika.
Vallahi.
Şunlar da bu arada kazıklarımız, hani mesela toprak alan.
Ha, evet.
Helopedi koydun. Durmaz. Niye? Rüzgar ve şeyden. Çaktın mı?
Birlikte çekime gittiğimizde benim görevim buydu sanırım, değil mi? Ben...
Tabi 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 tabi.
Evet.
A, A ile A ile çekime gittik.
Evet. Evet, çekime gittik. O da çok güzel bir anıydı.
Evet. Ee, bir orman
Atakum'daki çekim mi?
Yok.
yok.
Yok, onlar üçü ayrı gitmiş.
Bayrak, kavak, e, Türkiye'nin en büyük bayrağı falan.
Ormanların arasında bir yol geçiyordu. Oradan bir çekimimiz var arkadaşlar. Şuraya bir yere koyalım Deniz onu. Onu izlesinler ama izleyemezler.
Ne ya? Ha evet, linkini mi?
Nereye koy?
Şuraya linkini bırak.
Evet.
<laughs>
Şuraya.
Şuraya, şuraya tutun.
Ne, neyi koyacağız?
Bu
O Adem
Çekim he.
arada bu arada üstümdekini sormuşsunuz.
A. Ee,
<laughs>
Oğlum ben. <laughs> Oğlum sana bir şey diyeyim mi?
Linkini.
Şuraya koyarım diyor ya. Avluya bakıyorum bir şey var.
Kaan linkini. Kaan linkini abone.
<laughs> Bir şey arıyorum ama.
Çok sormuşsunuz. Bunu ben Zara'dan aldım.
yok hani YouTuber'lar diyor ya, şuraya
Abone bırak.
Yok koyalım.
koyuyorum izleyin diye.
Ben bir şey sandım, oraya bakıyorum ne var diye.
He. Hep ben hep yapmak istemişimdir onu.
Yap.
Hep onu yapmak istedim biliyor musun?
Yap kardeşim, yapacağız.
Şuraya koyuyorum.
Denizciğim bunu yapabilir miyiz ya?
Ne canım?
Neye?
Bu linkini buraya bırakma olayını yapabilir miyiz? Ben benim de mesela şu anda ilgimi çekti.
Yaparız.
Onu deneyelim mi ben?
Sen de ne yapacağız? Senin neyini bırakayım?
Yok benim değil mi?
<laughs>
Şu üstümdekini <laughs> bunu link bunu çok sormuşlar.
Senin neyini bırakayım? <laughs>
Ama gerçekten güzel. Yani ilk aldığı zamanı bilirim.
Teşekkür ederim.
Azıcık drone'u da açabilir miyiz? İstersen şeyleri sök.
Ya evet ya, en azından bir pırpırları falan çalışsın.
Yok bu pır...
Yok, e, şu an kapalı alanda G P S bulamayacağı için
Olmuyor mu?
Yok sadece
kaldırmamız
Çalışmıyordu ama.
Ben telefonun Wi-Fi'sini açayım.
çalışma değil de.
riskli ve ne?
Yok çalışmıyordu ama.
He, drone'u açacağız mı diyorsun? De.
He, sadece
He he.
He, öyle açarız.
böyle drone şöyle pervane yüzde yüz
Telefonun wireless'ını açsam ona bağlanır mı?
Yok öyle pırpır
dönmese yüzde on dönemiyor mu böyle?
Yok.
He
Şimdi
yapsın lan.
sadece.
şöyle, yani arkadaşlar bunu da anlatayım, dikkatli olun.
Pırpır.
Eğer ki böyle bir drone'a sahipseniz kapalı alanda eğer G P S'siz, yani on G P S'in altında drone'u kaldırmaya kalkarsanız drone'u kaldırırsınız.
Evet.
G P S bulamadığı için sağa sol sağa sol sağa sol güm. Gitti beş bin lira.
Geçmiş olsun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi portatif, kullanması kolay.
Ya.
Mesela bir Phantom gibi değil.
Ümit'in ağzına yanaştı.
Öyle koskocaman çanta, koskocaman şey.
Ya bütün isimleri verdin ya.
Ü dedim.
Bir şey sorabilir miyim G?
Tabi.
Pardon Ümit dedim.
E, bu kırılan pervane dediğin bunlar mı?
Pardon. Yakaladım.
Tabi şu kırıldı. Şu pervanenin biri kırıldı.
Aa.
Bunu diğer yenisiyle
Aa.
O zaman peki
değiştirdik.
Ee, bir ne kadar bu?
komple bu pervane komple mi yedeği var dört tane?
Pahalı bir şey değil mi yine? Pervanesi de ne kadar?
Onu söyleyeyim. Pervane mi? Yok, pervanenin dörtlüsü yüz yüz elli lira civarında.
He.
Ucuzmuş lan.
Yani uygun
Çok pahalı değil aslında.
Aynen iyi.
beş lira oranla falan.
Şurada gördüğünüz gibi şeyleri var, işaretleri. Ona göre takıyorsunuz. Ona dikkat
Yalnız sana bir şey
Hmm.
edin.
diyeyim mi? Drone'un mesela parçaları hep böyle e, yapboz tarzı ya. Hadi eskiden öyle derlerdi.
Evet. Katlanabilir mi diyorsun?
Hayır şöyle diyeceğim. Mesela burası kol kırıldı. Bunun yenisini alıp buraya direkt takabilirsin.
Yapabiliyorsun.
Evet.
Anladın mı? O konuda iyi.
Tabi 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 yapabiliyorsun.
Mesela bildiğin şey gibi değil yani. Bazıları direkt bütün halinde.
Yok, bütün halinde değil. Aynen yok. Tek kolda olsa
O yüzden parça parça değiştirme şeylerin çok güzel. Bak bu parça, şu parça.
tabi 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 hepsini değişebilirsin. Şöyle de koyalım bunu ayrıca.
Koyalım dursun orada kendisi.
Hı?
Ya şimdi bunlarda da şey var. E, K. Örnek veriyorum, sen bu bataryayı doldurdun, kullandın.
Evet. Hı hı.
Tekrar doldurdun ya.
Evet.
Şu an bu batarya kaç dolum yapmış?
Ha.
Makinede yazar.
Aa,
Öyle mi?
Hadi canım.
Tabi.
yüzde kaç doldurmu?
Mükemmel bir özellik.
Bu zamana
Hayır.
Yok. Kaç
Şu
kadar kaç kere
kere doldurduğunu.
drone'u şey, şu batarya mesela on kere doldu.
doldurdu mu?
Bunu üç kere doldu.
Kaç kere işlem gördüğü bu zamana kadar?
Aynen. Mesela ikinci el satacaksın.
Ha.
Adama soracaksın ki kardeşim bu dolumu kaç dolum? Dolumu bir sor.
Tabii bunu çünkü
Tabi tabi
Vay.
kullandıkça batarya ömrü
tabi tabi.
Şu makinenin
azalıyor değil mi?
Bir de şey derler ya.
aklında olmayan insanlar tanıyorum. İnan böyle G.
Yok yani yakınımızda da var. Amerika'da bir tane drone çıkarıyor. D J I Mini.
Evet.
D J I Mini. Mavic Mini yani.
Evet.
Ee, Amerika'da ehliyet alma zorunluluğu iki yüz elli grama kadar düşüyor. Çünkü çok fazla var.
Güzel bir rakam.
D J I ne yapıyor biliyor musunuz? Bir tane drone çıkarıyor.
Evet. Buyur.
Kaç gram?
iki yüz kırk dokuz gram.
Değil mi? Yani öyledir.
iki yüz kırk dokuz gram. Koyuyor.
Çok zekiyim.
Ehliyet zorunluluğu yok, algurt.
Vallahi ben düşünemedim. Ben başka bir şey bulacak zannettim
Gerçekten mi?
Biz bir Türkiye'de dört yüz doksan dokuz çıkartalım oğlum.
ama.
Tam Türk zekası ama bu.
Ama
Ha.
Öyle değil mi?
Türklerin şu an çıkardığı herhangi bir drone yok.
Bir gram.
Biz çıkartalım.
Bunda Amerika e, öncü.
Drone de. Drone kafalar.
Aynen. He.
Nasıl?
Drone. Tron.
Drone kafalar.
Drone mu?
Tra.
Olur.
Drone.
Drone.
Evet.
Neyse ya.
Öyle bir şey yaptı. Onu da dipnot olarak.
Reklamlar. Bugün.
Parmaktan sonra.
Reklamlar. Bugün.
Korex Hızro.
Reklamlar. Bugün.
Kanka alttan da Reklam uygulaması yapılmaktadır.
Yapacağım da reklamlar. Geçme önümüzden.
Amele geç.
Bu programda sana reklam uygulaması yap.
Ya anlattı ya. O yoruldum amına koyayım lan.
Ya.
Ya şimdi ağacım.
Tuzru reklamlar.
Ağacım.
Evinizin tuzru. Ya, Xiaomi bu konuda çok iyi.
Çok iyi.
Ya piyasadan belli bir ürünleri nereden baksan bin ve iki bin lira arası aşağısına
Yani tabii tabii tabii.
Aşağıya mı?
aşağıya satıyor.
Abi Çinliler her şeyin ucuz ya.
Yani biz buna borsada F K diyoruz biliyorsun. Fiyat kar olarak
Tabii.
Ne?
düşünüyoruz.
Bu arada A ve G borsa işiyle
Borsa.
Çok yakından ilgileniyorlar.
ilgileniyor diyeceğim de. <laughs>
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim.
G'den, G'den aslında geçen hafta biraz bahsetmiştik.
Evet arkadaş, geçen haftaki talihsizlik.
Ee, videoda.
Allah. Oğlum korktum lan.
Oğlum o ne lan?
Kapı böyle.
T M S P geldi.
Nereye çaldı?
Böyle kapımı
Buranın kapısı. He, oğlum
avcı.
G'den geçen hafta bahsetmiştik.
isim niye veriyor?
İsim ne veriyorsun?
He.
G dedim ya oğlum.
Sivil Havacılık Kurumu geldi.
<laughs> Dur onun tanıtımı yapıyor musunuz?
Kaçak kaçak drone. Kaçak.
Ehliyetsiz kullanılıyor.
Reklamlar. Tuzlu,
Arkadaşlar,
Corex.
evinize tuzlu.
e, bir bilgi paylaşabilir miyim?
Evinizin
Önemli bir bilgi de bu de. Çok önemli.
Ya abi.
Evet, tamam lütfen.
Bilgili.
Arkadaşlar, bu drone'u aldınız.
Aldık.
Kayıt ettiniz ki benimki kayıtlı, ruhsatı vesaire her şeyi var.
Evet.
Kare koduyla birlikte.
Tabii öyle değil mi? Kimlik numarası falan.
Tabi tabi şu an E-Devlet'in yani S H G M sitesinde, Sivil Havacılık Kurumu
Tabii.
Ne diyorsun ya?
sitesinde direkt bu drone benim T C'me kayıtlı.
Direkt G nokta K çıkıyor yani.
Tabi. Aynen. T C kimliğimle.
Allah Allah.
Şimdi bunu izinsiz uçurmak yasak. Bunu bir bilelim.
Yasak. Tabii.
Sikerler.
Yani <laughs> yani cezası var. Yani biz bunu uzun uzun e, konuşamadım.
Evet.
<laughs> İzinsiz uçuruyor muyum? Tabii hayır.
Biraz sonra konuşamadım zaten. O da bir dağılgın.
He, ondan sonra biraz.
O da bir dalgın.
<laughs> İzinsiz uçurmayın arkadaşlar.
Evet.
Bakın Sivil Havacılık Kurumu'nun sitesine girin. Orada yeşil bölge ve kırmızı bölge var. Yeşil bölge alanlarını bulup gidip o ilin valiliğinden veya Sivil Havacılık Kurumu'ndan bizzat izin alarak uçurun.
İzin al.
Ya,
Riske girmeyin. İnsan hayatı önemlidir.
e, evet, güzel değindin.
Dikkat edin. İzinsiz uçurmayın.
E, sosyal mesajını verdiğin için teşekkür ederim.
İnsan hayatına ne gibi zarar var bunun?
Yani
Şimdi şöyle ee,
Bomba mı atlıyor?
ama büyüğünü müsün? iki yüz kırk dokuz gramın kime ne zararı var?
yok ama şimdi şöyle.
Milletin kafasına falan düşer.
Yok, bu iki yüz kırk dokuz değil.
He?
Şimdi şöyle düşün.
Sana bir şey dedim mi?
D.
O köydeki dayı gibi taşı aldım mı var ya taşı.
Heh.
Dayının amına
Yok, bunun tehlikesi ne dersen, e, bununla ilgili bizim drone grubumuzda
beş milyara çekecek havada.
Sert mi baba?
bir e, yok, kauçuk.
Yok, sert değil öyle bir şey. Kavuçuk öyle
Kauçuk.
Öyle mi?
sert değil ya.
<clears throat> Kauçuk.
Oo.
Sen derle de şey olmaz.
Sen de elle.
Ben de şuraya eldim bari de.
Hayır.
Elle ama.
Pandemi sebebiyle her taraf.
Ritüeli boz.
Corex.
<laughs>
Dur dur, temizliğin bir numarası.
Şimdi D. E,
Her şeyi yaparlar. Ben yapmam. <laughs> Bak ben buna dokunsam buna dokunacaklardı, anladın mı?
evet.
Oğlum sürü psikolojisi işte.
Evet.
Hı.
Kalabalık ortamda zaten drone uçurmak yasak.
Ha.
Kesinlikle izine tabi. Niye yasak? Şimdi örnek veriyorum. Drone'da herhangi bir sistemsel hata oldu.
Evet.
Bunu pervaneleri dönüyor değil mi?
Olur mu olur.
Örnek veriyorum. beş metrede uçuruyorum. Bunun e, pervaneleri o kadar hızlı dönüyor ki. İnanın
Kesici mi oluyor?
Adam
insan etine denk gelsin kemiğe kadar kesip atar.
Ne diyorsun ya?
Yok canım, abartma.
Tabi.
Bununla bak gruba, bak şerefsizim gruba resim attılar.
Bunu var ya bak ben sana elimle bir tutayım var ya bunu. Buna var ya bir yumruk kay.
Adamın ayağını komple kesmiş kemiğe kadar.
Yok canım.
O büyüktür oğlum.
Abartma.
Hayır, aynı drone.
Aç lan, aç lan.
İlginç drone görüntüleri diye video var YouTube'da, bunu izledim.
Evet.
Evet evet.
Adam de şu rüzgar panelleri var ya.
Evet.
Yüksek.
Fırtına mı çıkıyor? Evet.
Yüksek rüzgar paneli. Adam o rüzgar panelinin üstüne çıkmış güneşleniyor.
Aa.
yetmiş seksen metre yukarıda.
Ne alaka ya?
Drone'la gördüler. Adam kalktı.
Aa.
Adam çıplak.
Aa.
Ha?
Vay aman.
Şaşırdım.
Hadi buyur.
Bir tane de kadın gene terasta. Yani bundan sonra dikkat etmek lazım. Yok yukarıdayım, yok beni kimse görmez. Dikkatli olun abi. Hava drone olabilir.
İzleniyor olabiliriz.
Tabi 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 tabi.
Baba öyle izleyecekse ben daldaşa çıkarım zaten.
Ama bir saniye, bir saniye arkadaşlar.
Ama sıkıntı.
Niye sıkıntı ya?
Drone'la trafik cezası uygulaması var. Doğru mu?
Var.
Bana, bana mı
Var, doğru.
Bak, evet bak.
bakıyorsun lan?
Yapıyor.
He?
Adem'e mi bakıyorsun?
Vay şey,
Emniyet yapıyor.
Kimse görmüyor ki o.
ikinize de bakıyorum ama hiç kimseyi göremiyorum.
Ama ben güzel bir bilgi sundum arkadaşlar. Bunun burada heba olmasına izin vermem yani.
Ne dedin? Özür dilerim, ben duymadım. Ben Kaan'ın tek gözüne odaklanmıştım.
Evet, sen o biraz sen G tekrarlamak ister misin?
Evet.
Ne sordu? Abi sen soruyu tekrar duymadım ki ben.
Ee,
Arkadaşlar dedim, röntgencilik falan yüksek fark edilirlikten bahsetti.
kesinlikle yapmayın.
Dedim ki drone'la trafik cezası yapıyorlar, kesiyorlar.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru. Doğru.
Doğru. Buraya nereden geldin?
Oğlum röntgen gözetleme, güvende güvende değiliz falan deyince.
Oradan aklın hemen...
Korex.
He?
Yani arkadaşlar kısacası
Ya amına koyayım o zaman o <laughs> reklamlar
Reklamlar! Le reklamlar! Dur reklamlar! Reklamlar!
Bu her saçmaladığında böyle diyor.
o zaman iyiydi ama şimdi abi. Onu da alınca aynı tepki vermiyor ya.
bunu almasaydık daha mı iyiydi acaba?
Bak
Olsun Korex.
Almasak daha mı iyiydi?
hala devam ediyor. Reklamlar!
Korex. Evinizin tozu.
Sonra tuzlu. <laughs> Tuzlu.
Çamaşır suyu. Bulaşık deterjanı.
Abi o ama şimdi
Bunu niye çağırdık?